Buyurun efendim.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Günaydın.
Sen bütün gece burada mıydın?
Evet buradaydım.
Kıyafetlerim nerede?
Burada burada. Dolapta. Yani hepsi hazır. Yıkandı, ütülendi. Nasıl hissediyorsun?
Yorgun hissediyorum.
Ya senden çok özür dilerim gerçekten. Ya hepsi benim suçum. Ya belki sana bu kadar ısrar etmeseydim böyle olmayacaktı yani.
Üstümü sen mi değiştirdin?
Aa yok hayır canım, olur mu öyle şey? Yani otelin doktoru varmış, o geldi o değiştirdi. Yani değiştirmiş. Sen çok aç kaldın ya. Artık bir şeyler yemen lazım.
Canım hiçbir şey istemiyor.
Aa yok. Öyle olmaz, yiyeceksin.
Sen de yiyecek misin?
Ben sana eşlik ederim.
Ya ben her şeyi parça parça hatırlıyorum. Bir karışım içirdin bana. Sonra ya bütün gece benimle uğraşmışsın. Çok teşekkür ederim. Sen olmasan ben böyle hemen toparlayamazdım.
Olur mu öyle şey? Benim yüzümden oldu zaten, öyle deme.
Yok öyle değil ya. Şans işte.
Şunu da iç bakalım.
Of, şarjım bitmiş.
Ben babanlara haber verdim. Merak etme yani. Gerçi senin haber vermen gereken başkaları da vardır mutlaka.
Evet ya, Murat çok merak etmiştir.
Hadi sen kahvaltını et. Sonra lobide görüşürüz.
Eşlik edecektin.
Sana afiyet olsun.
Alo.
Murat bir sürü mesaj atmışsın, aramışsın defalarca, çok merak ettin değil mi?
Evet. İyi misin?
Ya şu an iyiyim. Çok hastalandım dün gece. Telefonumun da şarjı bitmiş, fark etmemişim. Şimdi takar takmaz seni aradım.
Neyse iyi olmana sevindim. Müsait misin, görüşelim mi?
Olur ama ben halsizim biraz, evde görüşsek. Öğleden sonra evde olurum.
Olur olur, ben gelirim. Haberleşiriz.